Arkadaşlar şu anda bu konfetiye bastığım takdirde 1000 puana ulaşıyorum ve gördüğünüz gibi şu an için şöyle bir küçük ekrana geçeyim. Ödüllerimi bir göstereyim sizlere. 1000 puan ulaştık. Kostümümüz de geldi. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Umarım sizler de almışsınızdır. Biliyorsunuz ki dünya finallerinin ödülü olaraktan biz izleyicilere de güzel bir kostüm vereceklerini söylediler Supercell ve ben bunu ilk günden almayı başardım. Tüm tahminlerim doğru çıktı. E-spor takımlarını az çok tahmin edebiliyordum. Zaten bununla ilgili kanalda da bir küçük short videosu paylaşmıştım. Onu izleyenler benimkini yaptığımın aynısını işaretlediyse hepsi de ilk günden almıştır. Yorumlara bir çökün bakalım. İlk günden kostümü alanlar kimlermiş? Ha, almayanlar da üzülmesin. Bugün zaten tekrardan oynanacak ve her türlü alırsınız diye düşünüyorum. Canlı yayında ben de izleyebilirim. İkinci kanalımda dünya finallerini ikinci kanalımda izlemeyi tercih ediyorum şu anda. Gördüğünüz gibi bayağı bir ödülümüz var. Bunların hepsini şu an sizlerle toplayacağım. İlk günden almanın haklı gururunu yaşıyorum diye söyleyebilirim. Ve bugün arkadaşlar şunun da duyurusunu geçeyim hızlı bir şekilde. Bir yandan da almaya başlayalım artık. Az sonra demeyeyim de 3 saat sonra muhtemelen canlı yayına gireceğim. Ve bu canlı yayında sizlere bir turnuva düzenlemeyi düşünüyorum. Dünkü videomda zaten bundan bahsetmiştim. Turnuvanın ödülü para olacak. Miktar hala belli değil ama kaçırmayın derim. Yani saat 12 civarında canlı yayında çatır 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 turnuva düzenleyeceğim. Gayet tatlı bir yayın olacak. Özlem gidereceğiz abi birbirimize. Biliyorsunuz ki bir haftadır sınavlarla mücadele veriyorum ve bugün son sınavımı gerçekleştirdim. Daha doğrusu dün diyelim, kafanız karışmasın. Şöyle yavaş yavaş bu arada ödüllerimi topluyorum. İnşallah sınavlarımdan da tatlı puanlar alırım. Bazıları çok kötü geçti. Bazıları güzel geçti falan filan yani. Ama halledeceğiz hocam diyorum. Son kostüm gelsin bakalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Sinirli Tara kostümü, 2022 Dünya Finalleri kostümü. Ve arkadaşlar şöyle küçük bir benim acımdan bahsetmek isterim. Dükkanıma gelmiş mi o bu arada? Yok. Jesse'nin arkadaşlar dünya finali kostümü bana gelmedi. Normalde geldi ama benden tekrardan Supercell o kostümü aldı. Tekrardan Supercell'e yazdığımda da kostümü veremeyeceklerini söylediler vesaire vesaire. 2000 puan biriktirmiştim ben geçen yıl ve kostümü bana vermediler. Verdiler, geri aldılar. Saçma sapan bir durum oldu. Kostümün arkadaşlar görünümü gayet tatlı. Saçı maçı çok iyi ama giysileri fena değil. Oyun içerisinde bir görelim bunu. Arkadaşlar son günlerde Brawl Stars YouTuber'larının en büyük şikayeti bence izlenmelerin vesaire düşmesi. Ben bu konuda sizlere ufak bir teşekkür geçmek istiyorum. Açıkçası benim izlenmelerim düşmedi. Aksine ufak ufak yükselmeye devam ediyor. Bunun sebebi ise tamamen sizlerle alakalı bir şey. Bu arada küçük bir <laughs> ölüm yaşadım orada ama inşallah bizimki kaçar. Bunun sebebi sizlersiniz arkadaşlar. Videolarımıza güzel yorumlar yapıp like'larınızı bıraktığınız için kanalımız çökmüyor. Bu yüzden de sizlere teşekkürlerimi iletiyorum. Biz burada var olmamızı devam ettireceksek sizin sayenizde oluyor bu. Bilginiz olsun. Abi ben ne yapıyorum ya? Bari şu bir tane emoji basayım da ha, iki tane dodge yapayım şöyle. Yani çok sohbet edince de insan ister istemez patlıyor hocam. Allah Allah, dur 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 dur, kaçtım kaçtım kaçtım. Gayet güzel. Yavaştan şöyle oy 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 oy. Bu emoji çok iyiymiş lan. Harbi söylüyorum, bu emoji bayağı iyiymiş. Süleyman bunu beğendi. Diğer emojimizi bir daha kullanalım. Şöyle sinirli tara emojisi daha güzel ya bundan. Ya bu sıradan geldi bana birazcık. Okey, nice. Hocam şöyle bir ulti alabilir miyim? Ulticik gel buraya. Vallahi bak yeni kostümü de almışım. Video çekiyorum. Birincilik almam lazım benim buradan. Ama sanırım yükümüz yok. Kaçamazsın, kurtulamazsın Kıbrıs polisinden. Yat aşağı. Yat. O da gitti hocam. Gitmedi. Bizimki sattı. Hayırlı olsun. Lan ne oluyor, ne oluyor? Yavaş. Allah kahretmesin sizi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Başka bota geçerim abi. Velhasıl kelam arkadaşlar, kanalın gidişatından memnunum. Bunun sebebi dediğim gibi sizlersiniz. Aynı zamanda benim, aynı zamanda onu da söyleyeyim. Gerçekten elimden geldiğince sizlere çok tatlı içerikler üretmeye çalışıyorum. Emek veriyorum ve siz de karşılığını bana <laughs> ödüyorsunuz gibi bir şey yani. Ödemek demek doğru bir terim olmaz ama öyle yani. Ve mesela örnek vermek gerekirse abi benim geçen hafta çok ciddi sınavlarım vardı. Vize sınavları. Ama ben size o günlerde videosuz bırakmamak için bir hafta öncesinden zaten hazırlıklarıma başlamıştım. Hazırladım stok videolar, cart curt derken tatlı bir haftada sizleri bekledi. Birçoğunuz muhtemelen haberi bile yok diyen sınavlara girdiğimden. Çünkü her gün video gelmeye devam ediyordu. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? İnsan mısınız arkadaşlar? İki sohbet çevirelim diyoruz. Lose alıp duruyoruz. Bak çıldıracağım. Bir tane hard girmem lazım benim. Bu maç lose alırsam benim bir tane hard girip şu adamların içinden geçip dışından çıkmam lazım. Lan %0 ne? Takım leşiz bu arada. Harbi diyorum. Harbi diyorum. Bayağı leşiz ya. Agalar bir kişi kesebilir miyim? Nice. Takımı taşır mıyım lan buradan? Hadi bir ve... Ah. <laughs> Yemedi abi. Hocam yemedi hocam. <laughs> Hocam ben bir sonraki tura sağlam bir giriş yapacağım. Durun ya. Bir tane win almam lazım. Arkadaşlar şöyle bir girişimi yaptım. Aa, yanımıza şampiyon mampiyon bir şeyler gelmiş. Güzel. Vallahi bu maç arkadaşlar ciddi oynayacağım, onu söyleyeyim. Harbiden harbi oyunculuklarımı sergileyeceğim. Şöyle bir bastım abi. Hop. Şöyle bir aks güzel. Nice oğlum, nice oğlum, nice babam. Hayır lan, hayır lan. Ulan ikimizi yakalaması hiç iyi olmadı bunun ya. Dani ne yapıyor orada? Dani varlık göster biraz aslanım. Bastım abi. Geliyorum.
Öbürü ne yapıyor orada? Abi ne yaptığını anlamadım ben bu adamların. Çok da umurumda değil. Şöyle emojilerimizi yavaş yavaştan basa basa ilerleyelim. Şurayı küçük bir deneyelim abi. Hop hop. Nice, aldım onu. Hop, aksımı kullandım. Neden her şeyi tek tek sayıyorum size gerçekten bilmiyorum ama hallediyoruz değil mi? Bu spor bizim. Bir tane win almam lazım. Kostümün hakkını veriyorum şu anda. Emojimizi de bastık. Gel lan win buraya. Aa, lan nereyi doldurmam lazım? La ben burayı tek şey sanıyorum ha şu anda. Tamam, hemen ileriye almaya başlayalım o zaman. Kardeşim. Süleyman Serin'in tarası büyüktür. Senin tara. Bunu da aldım. Kardeşim helikopter. Hop. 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 Nice oğlum. Nice nice nice. Tara'dan bir ulti denemesi. Başarısız bir ulti. Ben doldurmaya devam ediyorum. Ama %87'de kaldık. Bu kötü oldu benim için. Hemen şöyle soldan soldan yeşille nereye ışınlanıyoruz bilmiyorum. Bir deneyelim abi. Belki bizi kısa yoldan oraya ulaştırır. Aa, güzel oldu. Burası güzel abi. Şöyle gel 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 gel. Hay. Ananı satayım. Az daha tutturamadım sandım, üzülüyordum. Güzel güzel güzel. Nice. Nice yavrum, nice. Şöyle son emojimizi de çakalım. Hadi lan hadi bitsin artık. Daha fazla uzasın istemiyorum maçın. Easy peasy. Hallettik abi. Kostümümüz gayet iyiydi bence. Yani oyun içerisindeki görünümleri, cartları, curtları zaten gördünüz. Yenilgisini, yenmesini benim anlatmama bile gerek yok. Kostüm tabii ki bedava olmasıyla her türlü baldan tatlıdır, anlıyor musunuz hocam? Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Saat 12 civarlarında açacağım o canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Turnuva olacak ve sizlere ödüller verilecek. Haberiniz olsun. Hoşça kalın. Bay bay.